Kontrol cihazı parametrelerini sıfırlamak ve fabrika ayarlarına döndürmek için set tuşunun yanındaki tuşa basınız. Aynı tuşa tekrar basarak L O C menüsüne kadar ilerleyiniz. Yukarı aşağı tuşlarla L O C bire aldıktan sonra set tuşuna basınız. Tuş kilidinin aktif olduğunu cihaz ekranında görebilirsiniz. Cihaza ait tüm tuşlar devre dışı kalmıştır. Set ile birlikte yukarı tuşunu aynı anda üç saniye basılı tutunuz. Parola ekranı aktif olacaktır. Yukarı, aşağı ve basamak kaydırma tuşları yardımıyla bin üç yüz elli yedi sayısını giriniz. Ardından set tuşuna basınız. Emin misiniz? Sorusuna yes yanıtını seçiniz. Set tuşuna basınız. Cihaz ekranındaki tüm ledler aktif olduktan sonra cihaz kendini yeniden başlatacaktır. Bu yöntem ile cihazın tüm parametreleri sıfırlanarak fabrika ayarlarına döndürülebilmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.